Merhaba çocuklar. Bugün 2024 lgs başvuru ekranı nerededir? 2024 lgs başvuru ekranına nasıl gideriz? Onu göstereceğim. Öncelikle çocuklar Google'ı açalım. İnternete girip Google'ı açalım ve oraya e-okul yazalım. Gelen ekranda e-okula tıklayalım. E-okul ekranı şu anda karşımızda. Hafif aşağıya doğru indirin. Hemen sağ tarafta 2024 Merkezi Sınav Başvuru İşlemleri olarak karşımıza çıkıyor. Burada başvuru işlemleri için tıklayınız dediği zaman direkt başvuru ekranı karşınıza geliyor. Alttaki de başvuru kılavuzu çocuklar. Şurada 2024 lgs hakkında bilgiler vermiş. Bunları okuyabilirsiniz. Bir sonraki videomda 2024 lgs başvurusu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdilik iyi günler.